Bu sunumda elektronik devre elemanlarından en önemlilerinden biri olan diyodu anlatmaya çalışacağım. Çok fazla elektronik detaylara girmeden e, genel olarak daha pratiğe yatkın bilgiler vermeye gayret edeceğim. Elektronik devre şemalarında diyot iki tane terminali, yani elektrik bağlantısı olan bir ok bir de çizgiyle gösterilen bir e, sembolle ifade edilir. Gerçek hayatta da diyot genellikle silindirik bir yapıya sahiptir. Bu silindirik yapı plastik ya da cam olabilir ya da diğer endüstriyel malzemelerden, elektriği iletmeyen, ısıyı kolayca iletebilen malzemelerden olabilir. Genelde işte iki tarafından bir lehimlenecek bakır uç çıkar ve bir taraftaki uç işaretlidir. Çoğunlukla bu işaret çizgi şeklindedir. Bazı diyotlarda noktada olabilir. E, tabi silindir şeklinde olmayan diyotlar da vardır. Bunların büyüklükleri bu arada bir iki milimden başlar, e, birkaç on milime kadar büyüyebilir bu yapı. Bazı diyotlar daha değişik kılıflardan sadece bir taraftan iki uç çıkması şeklinde de e, üretilebilir. Bu yapıya biraz daha yakından bakarsak bu silindirik yapı e, yalıtkan bir malzeme dedik. İçinde bir yarı iletken kristal var. Şu anda çizimde biraz abartılmış şekilde çizilmiş. Bu aslında milimetrenin bir kesri kadar büyüklüktedir. Ve her iki tarafı da iki özel e, yarı iletken yapı şeklindedir. Bunlara P ve N tipleri denir. P pozitiften gelmekte, N de negatif. Zaten diyotun çizgi olan tarafı katottur ya da eksi negatif uç olarak da e, görülebilir. Onun dışında kılıf dışarıdan işte bağlantı e, terminal uçlarını içeren bir yapıya sahiptir. Tam P ve N tiplerinin arasındaki bölgeye de eklem ya da İngilizce olarak teknik adında da junction olarak isimlendirilir. Biraz matematiğine girmeye çalışırsak bu diyodun akım ve gerilim yönleri belirlidir. Bu yönler doğrultusunda akım ve gerilim ile karşılaştığında pozitif, bu yönlere ters olarak karşılaştığında da matematiksel olarak negatif bir değerle diyot işlemiş olur. Bu diyodun bu çizimde sol tarafı, yani ok tarafı anot, çizgili tarafı katot olarak isimlendirilir. Ee, sahip olduğu voltajın da artı ucu anot tarafı, eksi ucu da katot tarafıdır. Yani bu bir konvansiyondur. Her iki yönde de potansiyel uygulayabilirsiniz. Ama anoda artı uç verirseniz o bir pozitif voltajdır. Aynı pili ters bağlarsanız aynı değerde negatif voltaj uygulamış olursunuz matematiksel olarak. Aynı şekilde akım da anottan girdiği zaman pozitif, çıktığı zaman negatif olarak kabul edilir.
Dolayısıyla bir diyot eğer kendi üzerinde dış bir gerilim kaynağı veya büyük devrenin işte kendi iç potansiyelleri olarak anodunda eksi bir gerilim, katoduna göre daha düşük bir potansiyel görüyorsa diyotun uçlarındaki gerilim negatiftir olarak düşünülür. E, bu durumda mesela böyle bir pil bağlandığı zaman pilin artı ucundan akım e, diyodun katoduna girer. Normalde bu ters yöndür. Bu şekilde diyot iletmez diye kabul edilir ama e, çok küçük de olsa bir sızıntı akımı yine akar. Fakat pratik değerlere göre çok küçük olduğu için ihmal edilebilir. Bunun tersi durum ise ileri yönde ön gerilimleme. Ee, biraz önceki durumda ters yönde ön gerilimleme, yani katoda pozitif, anoda negatif durumu ters ön gerilimleme oluyor. Bunun tersi durumda ileri yönde ön gerilimleme olur. Bu da anoda artı bir potansiyel, katoda eksi bir potansiyel uygulanması ya da diyodun bunu algılaması olarak öngörülebilir. O durumda diyot voltajı matematik olarak pozitif. Diyodun e, anoduna akım girdiği için diyot akımı da yine pozitif olur. Her iki durum e, değişik voltaj ve akım değerleriyle bir grafiğe çizilirse en sağdaki grafik elde edilebilir. Bu grafiğin yatay ekseni diyot gerilimi, düşey ekseni diyot akımıdır. Dolayısıyla pozitif ön gerilimleme, yani doğru yönde ön gerilimleme birinci kadranı gösterir. Hem voltaj hem akım pozitif olduğu için. Burada küçük bir voltaj artışıyla büyük bir akım artışı gözükür. Diyot yani oldukça yüksek bir oranda iletir. Ters durum, ters ön gerilimleme durumunda ise hem voltaj hem akım negatiftir. Yani e, kartezyen eksenin üçün, e, eksenin üçüncü kadranında bir karakteristik vardır. Diyot akımı ile gerilim arasında üstsel bir bağıntı vardır. Bu burada I sıfır diyotun e, doyum akımını gösteren bir sabit. V T ise sıcaklığa bağlı bir gerilim sabiti yine olarak verilir. Diyot gerilimi ile diyot akımı arasındaki üstsel bağlantı burada ortaya konur. Eğer voltaj pozitifse üstsel terim bir terimine göre çok hızlı bir şekilde büyür ve birinci kadrandaki üstsel e, karakteristik ortaya çıkar. Diyot akımı hızlı bir şekilde artar küçük voltaj değişimleriyle. Ancak tersi durumda diyot gerilimi negatifse üçüncü kadranda çalışmaya başlarız. O zaman e, üstsel terimin üssü negatif olduğu için bu değer sıfıra yakın bir değer olacak ve bire göre tabii küçük ve ihmal edilebilir olacak. Diyot akımı da eksi bir çarpı I sıfır, yani ters yönde sızıntı akımı değerine gelecek. Grafikte biraz abartılı çizdim ama bu sızıntı akımı aslında çok küçük bir değerdedir. Pratik diyotlarda bir mikroamper, bir nanoamper aralığındadır. Oysa ki diyot normal işlerken üzerinden geçen akım miliamper, hatta amper seviyelerine çıkabilir.
Genel olarak diyodu toparlarsak, diyot sadece bir yönde akım geçiren, anottan katoda doğru akım geçiren, ters yönde de ihmal edilebilecek kadar az akım geçiren, e, pratikte bu devrelerde hiç akım geçirmeyen bir eleman olarak kabul edilebilir. Bu elemanı ilettirmek için anoduna daha yüksek potansiyel vermek yeterli olacaktır. O zaman otomatik açılacaktır. Bu bir tür voltaj bağımlı elektrik anahtarı olarak da düşünülebilir.